Evet, bugünkü misafirimiz iki bin on model, on dört model Seat Toledo. Bu çekimlerimizi yaparken de hep ezan okunuyor. Bir hikmeti vardır sanıyorum. Sırayla özellikleri göstereyim tabii ezana saygısızlık yapmadan. Şimdi aracımıza bakın. Volkswagen Polo'larda olduğu gibi kumandadan kilitlemede kornalı uyarı yaptık. Bunun sesini kıstık. Normalde tam korna sesi değil, e, düşük korna sesiyle yaptık. Hemen ardından alarmı göstereceğim. Araç kilitliyken on beş saniye sonra alarm devreye giriyor. Ekran kapanıyor. Cam kırılıp kapı içeriden açılırsa korna ve dörtlerle uyarı verecek. Selam Bey, abi kapıyı açabilir miyiz içeriden size zahmet?
İçeriden mi?
Evet. Dışarıdan kilitli zaten şu anda. Bakın gördüğünüz gibi alarmımız devreye girdi. Kumandanın açma tuşuyla bunu iptal edebiliyoruz. Şimdi biraz da içeriden e, özelliklerimizi gösterelim. Güvenlikle ilgili başka ne yaptık? Bakın normalde araç çalışmış gibi kontağı ikinci kademeye getirdim. Bakın şeyler çalışmaz. Kumanda çalışmaz. Şu anda anahtar kontaktayken de sesi duyuyorsunuz. Kapıları açıp kapatabiliyor ve bagajı açabiliyor. Yani araç çalışırken de kontak kullanılabiliyor. Hemen akabinde bakın ek yakıtı gösteriyorum. Dijital olarak deponun kaç litre yakıt alabileceğini kodladık. Bunun yanında araç ani frende dörtlüler yanacak şekilde kodlama yaptık. doksan kilometre hızın üzerinde e, aracı e, ani fren yaparsanız A B S üç saniye devreye girerse ani frende dörtlüler otomatikmen yanacak. Bir de meşhur kadran selamlamayı gösterelim. Bakın araca bindiniz. İbrelerimiz sona vurup geliyor. Şimdi farları açıp bir selektör yaparak sis farını açabilir miyiz Selam Bey? Bu araçta dönüşe duyarlı sisler vardı. Abi selektör yapalım. Selektör sis kombinasyonu yaptık. Tekrar sürekli evet. Şimşek efekti. Teşekkürler abi. Bu özelliklerimizi araca kazandırmış olduk. Ha, son olarak hıza duyarlı kapı kilitleme ve açma da yaptık. Yani araç hareket edince kapılar otomatikman kilitlenecek. E, kontaktan çıkarınca açılacak. Selam Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Abi herhangi bir delme kesme yaptık mı? Herhangi bir arıza ışığı yaktı mı özelliklerden sonra?
Yo yo. Yok. Gerçekten çok iyi bir çalışmaydı. Araçta arıza lambalarımız da yanıyordu Ahmet Bey. Onları da bize söndürdü.
Evet, ha, arıza kaydınızda sildik, evet.
Aracı, araç üzerinde yapılan işlemler, yani on kalem işlem yapıldı. Hepsi faydalı şeyler.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Rica ederim abi. Güle güle. En çok hoşunuza giden özellik
En çok hoşuma giden özellik alarmla ilgili.
alarm, kornalı uyarı.
Yani bu ara biliyorsunuz pandemiden dolayı, hırsızlıkların artmasından dolayı yani bu alarm sisteminin devreye girmesi çok güzel bir olay.
Evet. Hayırlı olsun. Bu arada aklıma konfor sinyali geldi. Onun da sayısını üçten beşe çıkardık.
Evet, e, konfor sinyali beşe çıktı, evet.
Bakın hafif dokunduğumuzda artık üç değil beş kez yanıyor. Bu da düz yolda sollarken işe yarayacak.
Yani otobanla, otobanlarda çok faydası oluyor.
A- aynen abi. Hayırlı olsun tekrar. Ben broşürü de göstereyim.
Teşekkür ederim.
Siz de bakabilirsiniz. Biz Ankara Çankaya Balgat'ta yedi marka otuz model aracın özelliğini açıyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi. Kimisinde dönüşe duyarlı sis, Amerikan Park, kadran selamlama. Kimisinde bu az önceki araçta gördüğünüz gibi Fluence, Megane üç, yeni nesil Volkswagen'lerde, Ford'larda alarm açıyoruz. Clio dört Dacia'larda, Megane dört ikonlarda harita halinde video oynatma yapıyoruz. Ford Focus iki bin on bir ve üstüne Renault Symbol iki bin on üç ve üstüne yokuş kalkış desteği açıyoruz. Megane dörtlerimize karşılama uğurlama ışıklarını çakarlı şekilde modifiye ediyoruz. Otomatik kapı kilitleme az önce de bahsettik. Birçok özellik açıyoruz. YouTube, Facebook, Instagram'da tam ismimizi yazarak Ankara Gizli Özellik kodlamadan birçok videomuzu ve çalışmamızı izleyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.